Merhabalar, Saklı Kumanda'ya hoş geldiniz. Ben Billur.
Ben Mertcan.
Bugün sizlerle Cobra Kai'nin 3. sezonunu konuşacağız. Öncesinde her zaman olduğu gibi kısa, spoilersız bir şekilde görüşlerimizi belirteceğiz. Ardından da 3. sezonun detaylarına girip neyi beğendik, neyi beğenmedik bunlardan bahsedeceğiz. Cobra Kai'nin 3. sezonu benim beklediğimden ağır bir şekilde ilerledi. O yüzden bu sarkma bende biraz hadi artık hikaye ilerlesin, istediğim yere gelsin hissiyatı yarattı. Fakat bunu bir kenara koyarsam karakterlerin gelişimi, artık tüm karakterlerin doğru taraflara geçmiş olması ve yaşadığımız nostalji hissi benim oldukça keyif aldığım bir sezon olmasına sebep oldu.
Evet.
Fakat bu demek değil ki beğenmediğimiz kısımlarda olmadı.
Benim en sevmediğim, hani dizinin puanını kırdığım en büyük nokta artık hani iki tarafı belli etmeye çalışırken vandalizme varmış olay. Tamam, hani senaristleri de anlıyorum. Yani tarafları işte direkt siyah ve beyaz şeklinde belirlemeye çalışıyorlar. Ama bir noktadan sonra gerçekten ben izlerken böyle ya bu da fazla kaçmış diye düşündüm. Ama bunun dışında hani gerek geçmiş olan flashbackler, gerek yaşadıkları, şimdi spoiler vermeden konuşuyoruz.
Aynen.
Orada evet bazı sahneler var, özellikle direkt bizi birinci, ikinci, üçüncü filme götüren sahneler var.
Zor oluyor biraz.
Bunların geçişleri olsun, bunların hikayeye bağlanması olsun, kesinlikle hem benim gibi 90'larda çocuk olmuş olan nesli hem de günümüzde genç kitleyi net bir şekilde hani böyle kendine çekebiliyor. Bu nedenle diziye genel olarak başarılı olmuş diyebilirim.
Evet. Şimdi bu noktadan sonra spoilerlı bir şekilde sezonu incik cincik etmeye başlayacağız.
Hı hı.
Şayet yeni bölümleri veya dizinin kendisini izlemediyseniz videodan çıkabilirsiniz.
Kapatın.
Fakat lütfen geri gelin çünkü izledikten sonra görüşlerinizin ne olduğunu da merak ediyoruz.
Evet.
Yorumlarda bizle paylaşırsanız mutlu oluruz.
Şimdi 3. sezonda bazı sahnelerin fazlası önemli olduğunu düşünüyorum. Ben daha ilk bölümden itibaren artık Johnny ile ondan sonra Daniel'ın bir araya gelmesini bekliyordum.
Evet, yani az önce de üstü kapalı bir şekilde söylemiştim. İkisinin bir araya geleceği bence hepimizin beklediği bir şeydi.
Evet.
Fakat bunu 3. sezon finaline kadar sarktırmalarının, yani hikaye uzatmalarının bir yerden böyle artık hikayenin yavaş ilerlediğini hissetmemize, hadi artık dememize neden olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Karakter gelişimini çok güzel aslında anlatmış. Hem Daniel'ın karakter gelişimini anlatıyor, hem Johnny'nin karakter gelişimini anlatıyor, hem aynı zamanda Kreese'in geçmişine giderek onun neden aslında böyle biri olduğunu anlatıyor.
Evet, daha bir derinlik katmış hikayeye.
Aynen öyle ve Daniel'ın işte Japonya, Okinawa'ya giderek orada daha önceki filmlerde gördüğümüz karakterleri bir araya getirmesi, ondan sonra Johnny'nin Ella ile buluşup yine geçmişi ziyaret etmesi.
Evet.
Aslında hepsi bunların karakterlerindeki bir hani level atlamalarını sağladı.
Evet. Evet ve karakterlerin bir araya gelişini daha gerçekçi hale getirmiş.
Evet.
Bunu kabul etmem lazım. Yani hikaye yavaş ilerlese de bir noktada neden yavaş ilerletmeyi tercih ettiklerini anladım. Çünkü daha çok inandım.
Evet.
Daha kabullendim bu bir araya gelmeyi.
Evet.
O kadar yapay, o kadar mecburiyetten yapılmış bir şey gibi olmadı. Değinmek istediğim bir başka konu da Miguel'in iyileşme süreci.
Evet.
Miguel'in sezon finalinde yaşadıklarından sonra hikayenin başında hastanede olduğunu, yürüyemediğini, bununla ilgili büyük sıkıntılar çekeceğini düşünüyoruz.
Mucize çocuk.
Sonra onun iyileşmesi, ameliyat olması, iyileşmesi ve yeniden neredeyse eski haline geri dönmesi sezon sonunda gerçekleşiyor ve bence bu çok gerçekçilikten uzak bir hikaye akışı olmuş maalesef.
Evet. Evet yani biraz hızlandırılmış olmuş. Aynı fikirdeyim seninle.
Evet ama bir yandan da uzatsalar da muhtemelen can sıkıcı olacağını düşünmüşler.
Yani ben şey olsa daha mutlu olurdum. Finalde Dojo'ya girişini görüp hani ilk defa o tüm savaş sahnelerinde yer almayıp ondan sonra bir sonraki sonunda ufak bir time skip'le zaman atlamasında göreceğimiz minik sahnelerle hani durmadan kendi kendine çalıştığını görüp hani daha anlamlı bir geçiş yapabilirlerdi. Ama bir yandan da hani sonuçta burada teen drama izliyoruz. Yani çok da şey beklememek lazım.
Aynen. Ya şimdi şöyle, eğer ben bir yandan Miguel'in neden bu kadar hızlı iyileştiğini sorgularsam bir yandan da Cobra Kai evrenindeki tüm bu çocuklar nasıl bu kadar hızlı ve iyi bir şekilde karate öğrenebiliyor diye de sorgulamaya başlamam lazım.
Evet. Hepsi nasıl bu kadar sağa sola saldırıp insan canına kastediyorlar, hiçbir şey olmadan çok rahat yürüyorlar yani.
Hiç kimse de gidip polise şikayet etmiyor. Yani bunu da sorgulamam gerekir.
Evet. Evet.
Dolayısıyla mecburiyetten Cobra Kai evreni içindeki gerçekçilik bütünü içinde maalesef çok sorgulayamıyorum.
Evet.
Sanıyorum Miguel'in 4. sezonda yaşanacakları fiziksel olarak hazır olmasını istemişler ve bu yüzden 3.
Evet.
sezonda iyileşme sürecini gerçekçilikten biraz uzak ve hızlı bir şekilde ele almayı tercih etmişler. Benim için bu sezonun en büyük sürprizi Daniel'ın Japonya'ya gitmesiydi. Daniel'ın önce Tokyo'ya, daha sonra da Okinawa'ya gitmesi hikayeye gerçekten benim beklemediğim bir tatlılık, bir derinlik katmıştı. Onu söyleyebilirim.
Evet.
Hem iş için gitmesinden dolayı buraya gitmesinin mantıklı bir sebebi vardı. Hem de oraya kadar gitmişken Okinawa'ya uğrayıp bir nostalji yaşamasının da güzel bir hikayeye katkısı vardı.
Evet.
Hem kendi işini düzeltmesi bazlı olarak güzel bir katkısı vardı. Hem de ilerleyen zamanlarda öğrencilerine öğretebileceği yeni bir teknik öğrenmiş olması çok önemliydi. Beni bu hikaye akışında en çok mutlu eden kısım Daniel'ın eski mektuplar aracılığıyla sensei'si Miyagi ile yeni bir bağlantı kurmasıydı.
Evet. Evet, kesinlikle yani hani hem Miyagi'nin hala bir şekilde yaşadığını görmek, hani gerek Dojo'da olsun gerek Okinawa'da olsun kesinlikle hani Karate Kid'le büyümüş biri olarak beni çok hani mutlu etti.
Hı.
Hem sahneler anlamlı ve hikayeye derinlik kattı hem de günümüze çok güzel bağlantı kurduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum ve hatta daha sonra Samantha'nın da Miyagi ile benzer bir bağ kurduğunu gördüğümüz için benim için daha inandırıcı oldu.
Evet.
Japonya sahneleriyle ilgili beğenmediğim tek kısım Daniel'ın işindeki kötü gidişatı düzeltme biçimiydi.
Evet.
Bu da seneler önce fırtınadan kurtardığı kızın şimdi sıkıntı yaşadığı markada çalışıyor olması ve onun bu iyilik karşılığında ona başka bir iyilik yapıyor olmasıydı.
Evet.
Burada hikayede sıkıntıyı çözmek için biraz kolaya kaçılmış. Ha ama bunu gene bu evren çerçevesinde kabul edebilirim.
Evet.
Neden? Çünkü daha önce kahramanlarımızın konuştuğu iyilik ekersen iyilik biçersin mesajını destekliyor en azından.
Evet. Evet.
Ama biraz da kolaya kaçmışlar, onu itiraf etmem lazım. Bunun dışında Robby'nin hapishanede geçirdiği sürenin ardından Cobra Kai ekibine katılacağı bence çok barizdi.
Ya çok barizdi ama şimdi şöyle bir şey var. Robby yani hani bizim Türk dizileri gibi durmadan dram, durmadan kötü, durmadan dram, durmadan kötü. Benim içimi şişirdi Robby yani. Yani Robbie'nin kötü bir karakter olduğu için demiyorum yani. Bizim Türkiye'deki 2,5 saatlik dizilere koy Robbie'yi, sırıtmadan oynar yıldız olur yani hani.
Problem şu, Johnny 3 sezondur yaptığı hataları tekrar etmekten gerçekten bıkmadı.
Evet.
Oğluna dair yaptığı bir hata var.
Aynen öyle.
Babalık yapmak istiyor ama babalığı hep yanlış çocuğa yapıyor.
Evet.
Ve burada yapması gereken şey artık kendi çocuğuna da ilgi göstermek, ona ben senin baban olarak buradayım, en zor anda yanındayım demekti. Bunu yapmadığı sürece de Robby'nin hikaye akışı düzelmeyecek.
Evet.
Sezonun çok canımızı sıkan bir başka konusu az önce Mertcan'ın da bahsettiği, üstü kapalı bir şekilde bahsettiği vandalizm kısmıydı.
Hı hı.
Yani özellikle Cobra Kai çocuklarının vandalizme kayan bir yanı vardı ve ben bundan çok fazla rahatsız oldum açıkçası.
Evet. Ben de çok fazla rahatsız oldum. Yani hani biri benim evime girecek, evimi dağıtacak. Önce ben döverim, sonra polise götürürüm. Yani hani gerçekten.
Anlamıyorum. Ya şimdi şöyle bir şey var. Yasal bir şey bu.
Evet.
Birinin özel mülküne izinsiz bir şekilde girmek bile yasak değil, girip zarar vermek.
Aynen.
O mülke izinsiz şekilde girmek bile yasakken Cobra Kai çocukları davetli olmadıkları bir yere giriyorlar. O evi alt üst ediyorlar. O evin sahibi dahil olmak üzere Daniel'ın tüm öğrencilerini dayaktan geçiriyorlar.
Evet.
Sonra bu iş ortaya çıktığı zaman bir tane yetişkin evladı da çıkıp durun polisi çağıralım ve bu durumu ihbar edelim, rapor tutulsun demiyor.
Aynen.
Senaristler şurada şunu yapmaya çalışmış, anlayabiliyorum. Araya bir çizgi çekip burası siyah burası beyaz demeye çalışmış.
Hı hı. Evet. Evet.
Ama gerçek hayatta hiçbir şey bu kadar siyah ve beyaz değil.
Evet. Evet. Biraz da öyleyim şimdi. Biraz çok gömdük, gömdük.
Ali karakterinin diziye geri dönüşü en başta beni biraz şaşırtmıştı. Çünkü hatırlarsanız Ellie ve Johnny'nin filmlerde iyi bir şekilde son bulmamış ilişkileri yani.
Evet yani hani kavga ederek, birbirlerine girerek korkunç bir şekilde ayrılmışlardı. Diziye girmesi o nedenle özellikle en başta Johnny ile buluşması beni biraz şaşırttı. Önce yemekte bir araya gelmeleri lazımdı. Sonra Johnny ile mesela öğlen yemeği mesela çok mantıklı olurdu ama o öğlen yemeğinden sonra yapılan o hepsinin bir araya gelmesi durumu kesinlikle kurtardı ve çok tatlı bir hikaye akışı ortaya çıkardığını düşünüyorum.
Evet. Ya ben başta gerçeklikten uzak gene sıkıntılı bir hikaye akışı gelecek.
Evet.
Johnny işte iki kadın arasında kararsız kalacak gibi bir düşünceye kapılmıştım. Fakat Ellie karakteri aslında sezon finalinde Johnny ve Daniel'ın ortaklık kurmasını sağlayan bir katalizör görevi gördü.
Evet.
Benim düşündüğüm gibi bir ikilemde kalmamış oldu Johnny. Hem de Daniel'la bir araya gelmesinin çok da zor olmadığını, çünkü ikisinin hani bir madalyonun iki yüzü olduğunu gösterdi.
Evet. Çok benzer. Evet.
Dolayısıyla en sonunda ikisi bir araya gelip artık dojo'yu ortak bir hale getirip Cobra Kai'ye karşı beraber çalışma kararı aldığında bu çok doğal hissettirdi çünkü yaşananlar beni buna ikna etti.
Evet yani hani bu sezonun en güzel ve en güzel yanı her bir karakterin karakter gelişimi nasıl bu noktaya geldiği çok güzel bir şekilde anlatıldı.
Aynen öyle ve sonuçta gençlerimiz de yeni taraflar seçtiği zaman kimin neden bu tarafa geçtiğini anlayacağımız bir inandırıcılık kattı ve sonuç olarak artık karakterlerimizin çok büyük bir kısmı %95'i olması gereken yerde.
Evet. Evet. Hı hı.
O %5'lik kısım da Robbie.
Robbie hariç.
Dediğimiz gibi diziyi genel olarak beğendik. Fazlasıyla başarılıydı. Hikaye akışı vesaire çok tutarlı gidiyordu. Bu nedenle biz diziye geçer not verdik. En azından ben geçer not verdim.
Aynen. Ben de geçer not verdim. Keyif alarak izledim. Yavaş ilerlemesine rağmen iyi aktığını düşünüyorum.
Evet.
Siz dizinin 3. sezonunu izlediniz mi? Neyi beğendiniz, neyi beğenmediniz? Hayal kırıklığı yaratan bir şey oldu mu? Şu şöyle olsaydı diye düşündüğünüz bir şey oldu mu? Lütfen yorumlarda bizle paylaşın. Konuşalım, tartışalım karşılıklı yorumlarda.
Aynen.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.